YouTube merhaba. Kabak Kafa boss'unun ikinci partındayım karşınızda. 5 dakika içinde çıkması gerekiyor boss'un. Ah, Eyüp sonunda parti kabul etti. Daha geri gelebilmiş galiba. Şurada. Olmaz mı oğlum? Bundan daha fazla da oluyor. Bu kadar değil yani. Daha da fazla oluyor. Buralarda da oluyor. Şuralar şöyle. Böyle %10 için millet geliyor. Veya daha fazla. Bu çarım şey olsa işte 85 olsa şey yaparım, boiler'ı da getiririm, kasarım ama boiler'ımı. Ve sadece bir kere vursan yetiyor. Yok, bir kere vurman yetiyor diye biliyorum. Esasında durunca da geliyor galiba. Veya klandan biri olunca belki veya damage verince de geliyor. XP bilmiyorum. Kime sorayım ki? Şuna sorayım.
Başladı. Birazdan şuraya bir yere atar herhalde. Şöyle bir alana. 2-3 dakikaya. All Star'a salayım. Görmen yeterliymiş. Bak ben de bir kere vuramadım. Anladım. Bu öyle gibi geldi. Ama klan parti vurdu zannettim ben. Meğersem görmen yeterliymiş. Şimdi 1-2 dakikaya çıkması lazım bakalım. 5 gece mi atıyor o ne ya? 8 gecede atması lazım benim bilmişimdir. Ha 5 gece mi diyorsun? Yok. Yani 2, 3, 4, 5 değişiyor. Bak attı. Evet, klasik yine bize düşmedi.
Bay bay.